Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş bizlerle birlikte. Alkış rica ediyoruz onlar için.
Sayın Enise Erimhan, Sayın Ahmet Haydar Birinci Beyefendi ile kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Ahmet Haydar Birinci, Sayın Enise Erimhan Hanımefendi ile kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Ee, inşallah bu birliktelikten çok hayırlı zürriyetler meydana gelir. Vatana, millete, devlete ve dine hizmet edecek evlatlar yetiştirirler diye umut ediyor, dua ediyor. Hepinizin huzurunda aile cüzdanımızı da Eriman ailesinin kızına teslim ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Haydar haydar, taşa çaldım kime ne?
Çalarına bakayım, sana göre çalayım. Gel şaşıma gül oyna, biraz da coşayım. Oy kavaklar açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım. Koysun kara topraklar, koysun kara topraklar. Aman kızım, çiçek kızım, sen atlar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi. Hadi kızım yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, hem anandan hem babandan, biz korkmayız jandarmadan.